Şimdi bir yerde hamam böceği ilaçlaması yaptık. Halk dilinde bunlar kalorifer böceğidir. Şöyle e, hani derler hamam böceği öldüğü zaman yumurtluyormuş, işte öldürmeyin falan diye bizim müşterilerimizi birkaç kişi, yani müşteriler internetten araştırdığı bilgilerle öyle demiş. Şimdi aslında öyle bir durum yok. Sadece bunlar ölümlerine yakın şu pulpa kısımlarında taşıdıkları, yani arka popo kısımlarında taşıdıkları yumurta paketlerini e, ölseler bile yumurta paketleri yaşayabiliyor. Şöyle. Bakın mesela bunlar hepsi ölü. Şimdi bu yumurta paketlerini bunlar öldükleri zaman hemen şöyle tık diye şöyle popolarından bırakıyorlar. Bunlar ölse bile şu yumurta paketleri canlı kalabiliyor. Yani bunlar belli bir olgunluğa ulaştıktan sonra bırakıldığı ortam da eğer uygun koşullardaysa, nem, sıcaklık gibi, bunlar hemen ergin hale gelebiliyor. Hamam böceklerinde larva evresi yoktur. Direkt bunlardan küçücük yavrular ergin halde çıkıyorlar. Burada da ilaçlama yaptık. Şunların hepsi, şu gördüklerinizin hepsi şuradan şu kapıların olduğu yerlerden düşmüş. Zaten genelde bunlar da kapılardadır. Şurası değil, ilaçlama yapmadan önce videosunu çektiğim alan. Şöyleydi burası. Yani şu şekilde. Rotasyon çevre sağlığı ilaçlama.